Bal satarım, ustam ölmüş
Benim
Aysun üç katlı birbirine benziyor bak.
ben satarım. Ayı da satarım, süt de satarım.
Kevser'le
Ustam ölmüş ben satarım.
Ay Allah.
Satılık çocuk var. Gözümü kapatma, göremiyorum, kafayı eğ. Eğdin mi?
Eğdim.
Tamam. Yağ satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım.
Şunda hayır. Geçelim oradan geçelim.
Yağ satarım.
Oradan geçelim.
Kafasını da amcanın yüzüne kafasına vuruyor.
Buradan geç.
Geçtim.
Valla ben onlarla hiçbir sorun yaşamadım bu zamana kadar.
Hayır, buraya buraya.
Geçiyorum.
Fakat Hülya Hanım'ın oğlu Fırat'la
İçeri buraya buraya.
Geçtim.
Buraya buraya buraya.
benim kızımın arasında bir
Eğil.
Eğildim.
anlaşma vardı, anlaşıyorlardı.
Geçtim.
Kimle dediniz pardon?
Tekrar geçelim.
Hülya Hanım'ın oğlu Fırat'la
Tekrar geçiyorum.
Tamam tamam.
Eğil.
benim kızım İlknur'un
Hayır.
Eğil, eğil, eğil.
Eğil eğil eğil.
aralarında bir arkadaşlıkları vardı onlar.
Oley.
Tekrar geçtim.
Evet, evet. Yani
Ay.
Bir daha git.
Tamam mı?
Hadi biraz mola verin yatağa. Şurada oturun koltukta.
Eğil.
Hülya Hanım'ın haberi yok herhalde.
Oy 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 oy.
Hayır, İlknur'un
<laughs>
Baba gel.
ağzından
Tamam.
Bir daha geçiyorum.
Baba gel.
Tamam.
Eğil, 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 eğil,
Eğil bir daha.
Geç.
eğil, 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 eğil.
Ama yürü oraya git.
Bu bakıma da iyi oldu.
Ay.
Neden derseniz
Hayır, hayır.
Tamam.
Fırat'la İlknur'un arası.
Ayhan kahven soğudu Ayhan.
Amca kazandı. Amca
Kahveni iç ya.
Ay gözlerim, gözlerim.
kazandı. <laughs>
Ay.
Kahvenizi buz gibi yap.
Şimdi
Kahveleriniz soğudu.
Amcasını ne yapıyor bak ya. Ya amcayı ne hallere sokuyor ya. Bak şuna bak ya.
Yok, değil.
<laughs>